Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Yardımları 2022. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Yardımları nelerdir? Aynı yardımlar, nakdi yardımlar, afet yardımları, yakacak yardımı, şartlı eğitim yardımı, engelli aylığı, yaşlılık aylığı, barınma yardımı, dul aylığı nasıl alınır hepsi haberimizde derledik. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Yardımları, illerde valilik, ilçelerde kaymakamlık bünyesinde faaliyet gösteren Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları, kısaca SYDV, yardıma ihtiyacı olan ve muhtaç kimselere 3294 sayılı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Kanunu kapsamında yardımlar yapmaktadır. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Yardımları nelerdir? Vakıflar Başkanlığını Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı'nın yaptığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Fonu Kurulu'nun yönetimindeki fonun muhtaç kişilere aktarılmasından bizzat sorumludur. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı yardımları şu şekilde gruplayabiliriz. İstihdam yardımları, nakdi yardımlar, afet destekleri, eğitim yardımları, yakacak yardımı, kömür, gelir getirici proje destekleri, şartlı eğitim ve şartlı sağlık yardımı, engelli ihtiyaç yardımı. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı yardımları kapsamında yapılan düzenli yardımlar şu şekildedir. Engelli aylığı, muhtaç asker ailelerine yönelik yardımlar, 65 yaş, yaşlılık aylığı, eşi vefat etmiş kadınlara yönelik yardımlar, öksüz yetim ve asker çocuğu yardımı. Aynı ve nakdi yardımlar nelerdir? SYDV'ler tarafından yoksul ve muhtaç vatandaşlara yapılan genel yardımlardır. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına kayıtlı hanelere yardıma muhtaç hanenin başvuru dilekçesini vermesiyle bir defaya mahsus olarak yapılan, sürekli olmayan parasal yardımlardır. Aynı ve nakdi yardım başvuru evrakları. SYDV başvuru kayıt formu, başvuru dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi. Gıda yardımı nelerdir? İhtiyaç sahibi ailelere Ramazan ve Kurban Bayramı öncesi olmak üzere yılda iki kez yapılan aynı nitelikli yardımlardır. Yakacak kömür yardımı nelerdir? 2003 yılından itibaren Türkiye kömür işletmelerinden sağlanan kömür muhtaç ailelere yapılan kömür yardımı aynı nitelikli yardımlardır. Barınma yardımı nelerdir? Oturulamayacak derecede eski, kötü ve bakımsız yerlerde ikamet eden yoksul vatandaşlara evlerinin onarımı, çok kötü durumda olanların ise yıkılıp yeniden yapımı için nakdi ya da aynı olarak yapılan yardımlardır.
Engelli ihtiyaç yardımı nelerdir? Tekerlekli sandalye, protez, işitme ve konuşma cihazı gibi özürlülerin topluma uyumunu kolaylaştıran ve ihtiyaçlarına yönelik yapılan yardımlardır. Engelli ihtiyaç yardımı başvuru evrakları, SYDV başvuru kayıt formu, başvuru dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, medikal malzeme kullanımı sağlık raporu. Dul aylığı yardımı nedir? Eşi vefat etmiş kadınlara yönelik olarak aylık ödenen olarak 2 ayda bir hesaplarına yatırılan ödemelerdir. Yaşlılık aylığı yardımı nedir? 65 yaşını doldurmuş kimsesiz ve muhtaç durumda olan vatandaşlar için gerekli olan kriterlerin sağlanması durumunda yaşlı ve güçsüz vatandaşlara bağlanan ödenek türüdür. Yaşlılık aylığı başvuru evrakları, fayda sahibi başvuru formu, nüfus cüzdanı fotokopisi, araştırma izin belgesi, gelir durum tespit raporu. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı yardımı nasıl alınır? Sosyal yardımlardan faydalanmak için en önemli kriter muhtaç durumda olmak, dar gelirli durumda olmak ve ihtiyaç sahibi olmaktır. Bu tür yardımlardan faydalanmak için ilçenizde bulunan Sosyal Yardım Vakfı, valilik ya da kaymakamlıklara başvuru yapabilirsiniz. Başvurunuz sonrasında değerlendirme muhtaçlığı mütevelli heyet kararı vermektedir. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.